Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte kumdan kalemizi keşfedeceğiz, bulacağız. Ee, ben biraz aramayı denedim. Burada şöyle bir şeyle karşılaştım. Böyle dümdüz geliyordum böylemesine. Burada böyle bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Hiç aşağısına inmeye karar vermedim. İnmeyeceğim de. Dümdüz gideceğiz şuradan. Ben setimi falan aldım arkadaşlar. Ben şu giriş yapınca arkadaşlar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben e, modda bir şöyle set yaptım arkadaşlar. Belki önümüze yaratıklar falan çıkar diye. O anda bir kesilme oldu arkadaşlar. Telefonum kapandı. Bunun için özür dilerim. Uh, battı hep. En azından canımız gitmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, burada. Bulduk arkadaşlar. Burayı bulduk. Ben bulacağımızı biliyordum. Kaç günden beri aradım arkadaşlar ve buldum gördüğünüz gibi. Vay canına lan. Ne yaptınız burayı? Buralarda bir şey yok. Normalde arkadaşlar bunların altında bir şeyler olması lazım. Kazalım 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 kaz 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 kazalım kaz. Uf. Uuu, chestler var. Aa. Ananı. Oha. En azından hiçbir şeyimiz gitmedi arkadaşlar. Bu iyi oldu bizim için de. Hemen ben şuraya şunları aktarayım. Hemen şöyle. Elimiz boş kalsın. Hemen tekrardan ineceğim arkadaşlar ben oraya. Patladı orası komple. Atla. Uh, bayağı bir şey çıkmış. De o sandıklar patladı ama bir şey çıkmadı galiba onlardan. Sandıklardan ne çıktı acaba? Çok merak ediyorum. En azından e, bir güzel ayrımımız oldu. Bakalım başka buralarda bir şey çıkmamış ya. Yoksa kırılmadı mı chestler? Allah Allah. Chestler nereye gitti bilmiyorum. Acaba chestlerdekileri aldık mı? Yo. Direktman patladı zaten burası. Yukarı çıkalım bari.
Hemen şöyle yukarı çıkalım. Bir de ben bunların dış görünüşünü şey yapayım arkadaşlar, göstereyim. Bunu bir arkadaşımız sormuş. Ee, abi nasıl bulabiliriz diye. Bunun I P adresini arkadaşlar size aşağıda vereceğim. Açıklama kısmında. Onu yazınca zaten direktman geleceksinizdir ama bayağı bir uzağında doğacaksınız. Dümdüz gitmeniz lazım oraya. Ee, bir, bir yarım saat falan ararsınız bunu. Ben yarım saattir uğraştım bunu bulmak için. Ee, evet, böyle bir dış görünüş var arkadaşlar. Şöyle bir üstüne çıkmaya deneyelim. Hadi kırıl kırıl kırıl. O neydi lan? Orada bir şey kırıldı. Bilmiyorum. Ne kırıldı ben de bilmiyorum. Şöyle bunlar var. Buradan da buraya girişebiliyorsunuz. Burada da buradan böyle aşağı inip girebiliyorsunuz içeri. Gördüğünüz gibi. Böyle girişlerimiz var bunda. Dediğim gibi açıklama kısmında bunun I P adresini bulabilirsiniz ve orada bir tane daha var. Arkadaşlar ona da gidelim. Ama bu sefer ençli yapılayacağım. O kadar ençli yapılımız var ne olsa. Bunları ben Creative'den aldım da beklettim arkadaşlar burada. Şöyle ben bir ençlik yapılımı yiyeyim. Canımız fullensin. Ee, texture pack'imi değişiyorum. Değişik daha doğrusu. Şurada gördüğünüz gibi bölümler var. Tekrardan aşağı kazacağım. Acaba baltayla daha mı hızlı? Yok, elle daha hızlı. Ana, buradaki tuzak var. Aa, chestler yine gitti. O chestlere atlamamak gerekiyor. Anladım ben onu. Oradaki pistona basmayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Tam ortadan bir yol yapacağım. Hemen şöyle çıkalım, çık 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 oğlum, çık. Çık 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 çık. Şimdi koş bakayım. Bakalım daha bir yerlerde var mı? Oraya baktık zaten. Herhalde biz oradan geldik. Bir burada var. İki burası var.
Chestlerin üzerinin içinden enteresan şeyler çıkıyor. Güzel şeyler çıkıyor. Bunun arkasında bir yerde yok galiba. Dur ben oraya tekrardan gideyim arkadaşlar. Bakayım oradan mı gelmiştik biz ya? Aynen, ben buradan geldiğimizi hatırlıyorum. Uuu, iyi kalbimiz var. Hop şöyle şöyle şöyle. Tavşancık gel buraya gel. Gel gel. Gel öldüreceğim seni. Ana öldü galiba. Hop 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 hoppala. Evet, buradan gelmişiz biz. Burada bir burası var. Bunu bir tam tamına şurası var arkadaşlar. Bir de burası var. I P adresini dediğim gibi açıklamalarda bulup yazabilirsiniz zaten. Ee, onu yapamazsınız yorumlara yazın yapamadım diye, ben hemen videosunu çekerim, onu atarım. Atamazsam da birkaç gün sonra gelir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir yer arkadaşlar. Tuzaklara dikkat edin. Ee, bu bu video için bir like gelirse, artı bin like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Daha çok köy bulma şeylerine de gelecek arkadaşlar. Köy nasıl bulunur onların da I P adresini vereceğim. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.